Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle kaç soru bakıyorum? 12 soru Skibidi Toilet'in seslerini tahmin etmeye çalışıyoruz. Ben 12'de 11 veya 12'de 12 yapabileceğimi düşünüyorum. Şimdi 1 diyebilirim ya da A diyebilirim, anlarsınız. 2 zaten 2 veya B. 3 de 3 veya C. Hiç olmadı 4 de D olur. 4 yok herhalde. Neyse, başlayalım o zaman. Birinci soru Big Toilet. Arkadaşlar bu değil. Bu değil bence çünkü çok küçük bir normal tuvalet sesi. Bu büyük ihtimalle olabilir. Yok, bu şu komando tuvaletin sesi yok. Ben 2 yani Bursa B diyorum. Tamam 2. %100 2 bak. Bahise giriyorum 2. Yes. Tamam 2 fly toilet. Yok yok, bu değil. Yok, bu değil. E bu da değil. Yok, bu da değil. Of abi. Çok belli. 3 D C C. Tamam 3. Vallahi 3. Bahise giriyorum. Haydi. Doğru bileyim. Haydi. Heh, evet. Şu an 12'de 2 yaptık. Geriye 10 soru kaldı. Okey, sırada bilim adamı tuvalet var. Normal hali. Hayır tabii ki. Evet abi bu. B. Bursa 2. 2 2 abi, net 2. Şu an 3'te 3 yaptık. Bahise giriyorum yaptık. Yani. Hızlandırıyorum buraları. Tamam, komo tuvalet.
1 A. %100 A. Yani 1. 1 abi 1. 1. Tamam. %100 1. Bu yüzden hızlandıracağım. Tamamdır. Tamam. Hayır bu değil. Neydi bu? Holy Toilet. Abi ikisi de değil. Bunu bilemeyen Skibidi Toilet izlemiyor. Bunu bilemeyen izlemiyor. Vallahi izlemiyor. Abi sese bak belli. 3. 3. %100 3. 3 abi 3. Tamam. Doğru. Tamam geç burayı. Tamam. 3 kafa tuvalet. Bu değil abi. Bence bu değil. Bu ses emin değilim arkadaşlar. B L abi bir tık sallayacağım, çok zor. 2 diyorum ben, 2. 2 diyorum ya. Belki burada jortlayabilirim full. Abi 12'de 6 yapacağım inşallah. 2 diyorum. 2. Yes! Tamam. Evet. Emin değilim bunda. Abi bunu bilemeyen yok, bu değil. Asla. İmkansız. Tamam 1 diyorum ben. 1 diyorum. Hızlandırıyorum burada ya da siz de düşünün. Ben 1 diyorum abi. Neyse. <gasps> Evet şu an full gidiyoruz. Şimdi hayda. Yok bu değil. Abi bu değil. Yok bu da değil. 3. Hayda. 3. Durun düşünüyorum. 3 diyorum. 3 3. Tamam 3 diyelim. Tamam full gidiyoruz şu an. Tamam. Bu değil. Abi bu çok yumuşak bir ses.
Emin değilim. Emin değilim. Bakalım 3'e de bakalım. İkisi de aynı abi. Bir tık sallayacağım. 3 diyorum ben. 3 tamam. 3. 3 diyorum abi. İnşallah. Hadi. Hayır. Hayır. Abi ikisi de aynı ses ya. Dur lan. Hile var hocam. Neyse G-Man. Tamam bu kalın bir ses. Abi yok bu yufkalı melek tuvalet bu. Yok bu değil Holly. Abi çok sıkıştım şu an. Düşünüyorum. Abi 1 ile 3'ün arasında kaldım. Abi 1 diyorum. Haydi 1 dedim. Oh son anda. Evet son iki soru. Emin değilim. Yok bu 3 kafalının. Yok bu da çok yumuşak 3. 3 diyorum ben. Çünkü 1 3 kafalı şeyiydi. Lazer sesi var mı? Ha evet müzik var. O zaman şey 3. %100 3 diyorum. Siz de düşünün. Ben 3 diyorum. Tamam son soru. Aa bu. Aa, bu en sevmediğim tuvaletlerden. Ama bu değil. Hayda çok bu ses. Bu da çok bu ses. Yok bu değil. Bu çok büyük bir ses. Son soru. Yok bu üç kafalı sesi. Bu bilmiyorum. Ha, hayır. İki dedim. İki dedim Allah inşallah. İki dedim. Abi bu benim en sevmediğim ya. Bitti. Görüşmek üzere arkadaşlar.